Polis!
Ali abi dur! Dur!
Rahat durun, gebertirim.
Abi bak dur!
Şule. Küçük Şule.
Kaçamazsın. Teslim ol.
Ali beni dinle.
Abi dur.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın, keserim boğazını.
Tamam.
5 dakikada ölür. Takip etmek yok. Hareket yok.
Ali sen bu değilsin. Sen katil değilsin Ali. Bir şans ver konuşalım. Ne olur. Ah!
Koş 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 koş.
Dur kaçma.
Allah kahretsin, bir dur.
Hoş geldin yolcu.
O kim?
Yeni yardımcım.
Sonra da kaçtı.
İleri al.
Hastaneden kaçıyor, kapıda Cevher bekliyor. Besbelli plan yapmışlar.
Araçta bir kişi daha var. Yakınlaştırsana. Kim bu?
Bayağı genç bir tip. 17-18 yaşlarında gibi.
Hemen yüz tanıma sisteminden kimliğini bulmaya çalışalım Şule.
Baş üstüne müdürüm.
Tut kolundan.
Halloldu mu şimdi yarası?
Bilmem. Olduğu kadar. Otur bakayım şöyle. Sevildiğini bil ha. Buraların en iyi baytarına sardırdım bacağını. Hadi. Dinlen bakalım. Yolcu abinle ilgilen, tamam mı? Hadi.
Abi, niye yolcu diyor sana?
Çünkü bileti bende de ondan. Sana da keseceğim Balaban. Hiç merak etme. İyi misin aslanım? İyisin, iyisin. Yolcusun oğlum sen. Öyle bir kurşun yetmez seni yıkmaya. Hı? Değil mi lan? Biraz güçlen. Daha çok işimiz var seninle. Yolcum benim.
Yaparım. O sesi benden uzak tut, yaparım.
Bak. Elimde kumanda var mı? Yok. Sen dediklerimi yap. Kulakların çınlamasın.